Evet, fuar standımızda yine araba üstü çadırlara geldik. Onları göstereceğiz size. Tabii ki biz alalı 2 sene oldu. 2 seneden sonra çok farklı sistemler çıkmış. Mesela ne değişik Mustafa Bey bunda?
Bu tamamen hava basıyorsun.
Hava mı basıyorsun?
Ha, şuralardan hava basıyorsun. Şişiyor, bu hale geliyor.
Hı.
Havasını indiriyorum, büzüşüyor herhalde, şu çadırın içine koyuyor.
Yok ya, o bana göre değil. Onun havası mavası patlar.
Bir gelip şuraya bir iğne atsa işim bitti yani.
Çok saçma. Yok ama öyle inatlamayacak gibi kadar da şey değil aslında.
Yok şey biraz şey.
Oo.
Geri.
İyi.
Hello.
Aha. <laughs> Ya bir de İngilizce bilsek. 2232'miş bunun şeyi. Yalnız ne bileyim.
Küçük hali mi bu? Dediğim zaman.
Bak bir de böyle var. Bak bu da bayağı bir VIP gibi. Farklı. Gentle Tent. Evet, bence de çok cool. Biz de onun için aldık zaten. Bu farklı bir marka.
Luftschlauch angeschlossen.
Böyle bunlar resmen Mustafa airbag'li gibi. <laughs> Ha şöyle şu şekil oluyor.
Hep havalı. Ya ya bu.
Ha, olay bu. Ha, bunu şeyin arkasına takıyorsun. Bu bisiklet için. Ya neler çıkmış. Turtle, bir turtle. Bisikletin arkasına takıyorsun. Sonra bu şekil oluyor. Wow. Bu da araba için. Araba üstü. Bunlar enteresanmış gerçekten. Fiyatı da 3300.
Bayağı büyük.
Bayağı büyük bu ya. Resmen halı atmışlar Mustafa bunun içine. Ama bunun içine bak. O şeyler yok. Bunlar yok. 900 euro o. 94 euro, 184 euro matras. Elektrik pompa. Ha, pompayı da ayrı satıyorlar. Ama içi çok geniş gibi duruyor sanki.
Yine çok daha geniş.
Evet, değil mi? Ay şunlar da çok enteresan Mustafa. 3300 euro. Evet. Yalnız kenarına şey yok. Bunlar yeni modelmiş Mustafa. 3300 euro o. Sonra 949 euro bu tenti. Şu şekil oluyor. Bizimkiyle arasında pek fark yokmuş aslında, değil mi? Evet. 2700 verdin sen. Bence.
Böyle romork üstü olanlar da var. Romork üstü olanlar bu şekil oluyor. Bu da çok enteresan. İşte onda da romork taşıyorsun. Oo, ama romorkun içinde. Mustafa. Bak çok enteresan. Burada yatağı var. Orada mutfağı var.
Ah, da gibt viele Möglichkeiten, aber es ist wirklich so.
<laughs> Bak burada sana çay demlerim. Bu resmen böyle salon salon oluyor Mustafa bak. Şurada bir bak. Bu da çok enteresan. Bunda da şey aile boyu. Bir tane buraya, iki kişi buraya sığıyor. İki de oraya sığıyor. Of, iki de oraya sığıyor. Burası oturma salonu. Karşısı mutfağı. Görüyor musun? Süper ya. Kaçaymış ki bu? Şov paket. Adam diyorum ya salon salamayıcı. Kaça mı bunun fiyatı? Dur şurada yazıyor. Oy, of Mustafa 26 bin euro. Bu ne ya? Aga sen ne yaptın?
Bu da remork.
Romork. Aga çok para ya. 26 bin euroya ben gider öbür karavanı alırım hiç olmazsa. Bunun çünkü hiç olmaz, yırtılma şusu busu olmaz.